Ee, artık yedinci sınıfın son konusuna geldik. Geçen hafta daire grafiğini e, yaparak ne yaptık? E, bundan önceki ünitemizi bitirmiş olduk. Arkadaşlar merhaba. E, yedinci sınıfın son konusu e, cisimlerin farklı yönlerden görünümlerine bu hafta geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar cisimlerin farklı yönlerden görünümleri bu ünite biraz daha üç boyutlu, yani görsele dayalı bir ünite olduğu için bu şekilde bir e, konu anlatımı yapacağım sizlere. Bilgisayar üzerinden, şekiller üzerinden konu anlatımı yapacağım. Konu anlatım videosunu izledikten sonra siz akıllı defterinizdeki soruları e, çözerek konuyu pekiştiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi cisimlerin farklı yönlerden görünümleri. Verilen bir yapının herhangi bir yönden görüntüsü çizilirken bakış açısına göre dik olan yüzeyler çizilir. Şimdi arkadaşlar şu şekilde anlatayım size. Üç boyutlu bir cisme baktığın farklı yönlerden farklı şekillerde görüntüler çıkabilir. Yani önden bakarsan farklı bir şey, arkadan bakarsan farklı bir şey görebilirsin. Çünkü girinti çıkıntılara göre görsel farklılık gösterebilir. O yüzden cisimlere farklı yönlerden bakarak, yani altı farklı şekilde bakarak biz farklı şekiller oluşturacağız. Ve bu şekillerden bazen üç boyutlu cismi bulacağız, bazen de üç boyutlu şekilde verecek. Ve cismi mesela diyecek ki bize arkadan görüntüsü nedir? Biz arkadan görüntüsünü bulmaya çalışacağız. Kolay bir ünite, güzel dinlerseniz ve mantığınızı da kullanırsanız soru kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdi bize şöyle bir e, üç boyutlu bir şekil vermiş. Yani küpleri dizmiş arkadaşlar. Şimdi bu küpleri dizdiği bu küplere göre e, biz ne yapıyoruz? <clears throat> e, cisimlerin önden, arkadan, sağdan, soldan ve üstten, alttan görünümlerine bakalım. Şimdi önden baktığın zaman bakın önüne demiş, şurası ön demiş. Önden baktığın zaman ne görüyorsun? Bak bir küp burada görüyorsun. Onun üzerinde bir küp daha görüyorsun. Onun üzerinde bir küp daha görüyorsun. Bakın iki arkada olduğunu göremiyorsun sen bunu. Sen bunu çizerken ne çiziyorsun? Bak üç tane üst üste küp çizdim sol tarafa. Sağına geçtim ne gördüm? Bak iki tane küp üst üste gördüm. İki küpü çizdim. Ve en sağda ne var arkadaşlar? Önden baktığın zaman en sağda ne var? Bir tane küp var. Onu da yanına çizdim. Ve önden görüntüsünü oluşturmuş oldum. Arkadan baktığın zaman da bunun tam simetriği olacak. Yani en sağ ne, ne gördün en sağda? Bakın arkadan baktığın zaman şuradan bakıyorsun. Sen buradan bakarken ne gördün? Üç tane üst üste küp gördün en sağda. Onu üst üste yazdın. Onun yanında ne var arkadaşlar? İki tane küp var. Onu da koydun yanına. Ve bir tane küp var. En solda olmuş oldu. Sağdan baktığın zaman bakın sağ göstermiş. Ne demiş? Sağ şurası demiş. Şimdi sen buradan baktığın zaman ne görüyorsun? Bak bir, iki, üç tane üst üste küp görüyorsun. Bakın küp arkada olduğunu göremiyorsun. Sen ne görüyorsun? üç tane üst üste küp görüyorsun. Ve onun yanında da üç tane en altında üç tane küp var görüyorsun. Yani sağdan baktığın zaman tam olarak bunu görüyorsun. Şuralar boşluk.
Şuralar arkadaşlar boşluk, buraları göremiyorsun. Bunun tam simetri soldan, yani şuradan bakmaktır. Tamam. Bu şekilde üstten görünüm. Mesela üstten görünüm ne demek? Kuş bakışı. Üstten bakıyorsun sen bu şekle. Uçaktan baktığını düşün. Ne görüyorsun? Bakın şunun altta iki tane olduğunu göremiyorsun. Ne görüyorsun? Bunların üçünü de yan yana görüyorsun. Şu şekilde. Bak üçünü de yan yana gördüm. Ve e, bu L'nin bir bacağı gibi şurada üç tane üst üste görüyorsun. Mesela bunun iki birim altta olduğunu göremiyorsun üstten baktığın zaman. Ne görüyorsun? Bunu üçünü de aynı hizada görüyorsun. Şu şekilde oluyor. İnşallah anlatabildim. Şimdi bize bu sefer ne vermiş? Önden, sağdan ve üstten görünümlerini vermiş. Ve bizden üç boyutlu şekli istiyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde düşünün. Şimdi üstten görünümü şu şekilde ise bakın ne oldu? üç tane üst üste. Bakın şu şekilde. üç tane burada ve bir tane de burada. Ve üstten görünüm tam olarak şu. Sağdan baktığın zaman, yani şuradan baktığın zaman ne görüyorsun? Bak iki tane burada. Evet iki. Ve bir, iki, üç. Altında da üç tane var. Evet tam olarak bu. Önden görünümde de arkadaşlar hep bir dikdörtgen gibi görüyorsun bak. bir, iki, üç. Hiç boşluk var mı? Yok. bir, iki, bir, iki. Yani iki tane, iki, iki, üçlük bir dikdörtgen görüyorsun. Yani tam olarak şunu görüyorsun. Bakın arkadaşlar çok basit. Şimdi şu soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar burada önden baktığın zaman ne gördüm? üçe e, dörtlük bir dikdörtgen. Yani dört tane alttan üç tane üstten e, dikdörtgen gördüm. Hiçbir boşluk görmedim. Arkadan baktığın zaman da yine aynı şekli gördün. Değil mi? Sağdan baktığın zaman sağ neresi arkadaşlar? Şurası değil mi? Sizin sağınız burası. Bizim sağımız. Şimdi sağdan baktığın zaman ne gördüm? Bak üç tane üst üste dikdörtgen gördüm. Bakın şuralar şöyle dikdörtgen olsun. Şunu gördüm ve yanında da bir tane gördüm. Bak şunu gördüm. Buralar boşluk. Gördüğüm şekil şu arkadaşlar. Soldan baktığın zaman da sol da şurası arkadaşlar. üç tane ve bir tane sağ, solunda. Yani şöyle şunlar dolu gördüm ve bir tane de burada gördüm. Değil mi? Alttan baktığın zaman, şekli alttan baktığın zaman yine bir dikdörtgen görüyorsun. Üstten baktığın zaman da yine ikiye üç, dörtlük bir dikdörtgen görüyorsun. Yani tam olarak gördüğüm şekiller bunlar. Değil mi? Yine bakın önden baktın arkadaşlar. Önden baktığın zaman üç tane şurada gördün. Bakın çizelim. bir, iki, üç. üç tane üst üste küp gördüm. Ve en altta kaç tane? bir, iki, üç, dört tane var. Bakın şunların iki arkada, üç arkada olduğunu görmüyorsun. Şu küpü mesela üç, şundan üç arkada olduğunu görmüyorsun. Bunu, şunu, şunu ve şunu aynı hizada görüyorsun. Yani kaç tane altta dört tane görüyorum. bir, iki, üç, dört tane gördüm. Ve şurada iki boşluk var. Bakın şurası boşluk. Ve şurada bir küp daha var. Bakın şuraya da doldurduk. Ve burada bir küp var. Gördüğüm şekil tam olarak bu. Bakın şu. Değil mi?
Arkadan görünümü de bunun tam e, simetri olacak. Yani tam tersi. Yani şu üç tane şuraya gelecek. Ve iki tane bunun yanında ve şu. Mesela şu arkadakileri göremiyorsun ki mesela arkadan baktığın zaman. Ben buradan bakarken şu e, burada kaç tane var? iki, dört tane küpü göremiyorum ki. Değil mi? Alttan baktığın zaman da tam olarak bunu görüyorsun. Ve alttan baktın. E, dört tane ne görüyorsun? Şurada şunu görüyorsun ve bunu da gördün. Bu şekilde. Üstten baktığın zaman da bak bir, iki, üç, dört. Şunların dördünü aynı yerde görüyorsun. Bakın dört. Ve kaç tane de burada? dört tane de burada gördün. Değil mi? Tam olarak şu şekilde oluşmadı mı? Bu kadar basit. Yine aynı şekil sorular. Şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle yapayım. Şimdi bunları biraz bekleteyim. Siz çözmüş olun videoya bakarken. Durdurun videoyu şimdi burada. Evet. Şimdi cevabı açarak şimdi kontrol etmiş olun görüntülerini. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Arkadaşlar videoyu şimdi durdurun. Şimdi cevabınızı kontrol edin bu şekilde. Ve bu soruyu geçmiş olacağım. Evet. İzometrik kağıt üzerine çiziniz. Bu yapıların kaç tane eş küpten oluştuğunu belirtiniz demiş. Şimdi önden görünüm ve sağdan görünüm şu şekildeymiş. Şimdi şu, önden görünümüne şuradan baktığım zaman ne görüyormuşum ben? Şu şekilde küp görüyormuşum. Yani bir, iki, üç tane burada gördüm. bir, iki, üç tane de yukarıda gördüm. Ve sağdan gördüğüm zaman üçünü de üst üste gördüğüm zaman arkadaşlar şeklim tam olarak şu şekilde mi oldu? Evet, bakın üç tane üst üste ve üçe üçlük. Şu şekilde bir dikdörtgen, üç boyutlusu bu şekilde. Kaç tane, bakın kaç tane küp kullandım? üç, dört, beş tane küp kullanmış oldum. Bakın ne kadar basit. Üç şekilde görünümünü vermiş bize. Önden, soldan, üstten görünümü. Şimdi hayal edin bunu. Üstten baktığın zaman şu şekilde, önden baktığın zaman şu şekilde. Şekil tam olarak bu mu? Evet, bakın önden bakıyorum. Ne gördüm? Önden baktığım zaman üç tane üst üste gördüm mü burada? Evet. üç tane altta gör-, görüyorum. Evet. bir, iki, üç. Burası boşluk. Bakın. E ve şurada iki tane üst üste var. Soldan baktığın zaman sol şurası. üç tane bakın burada gördüm ve yanında da iki tane üst üste küp görüyorum. Üstten baktığın zaman da şu ikisini görüyorum. Bakın şu ikisi şuna ait. Ve ne gördüm? Şunların üçünü de aynı yerde gördüm. Bakın bunun bunun altında olduğunu göremem üstten baktığım zaman. Hepsi aynı hizada görüyorsun. Önden bakınca şunları ön tarafta kalanların hepsi aynı hizada. Üstten bakınca üst tarafta kalanların hepsi aynı hizada. Mesela şununla şu aynı hizada. Bakın. Şunla, şununla arkadaşlar şu ya da şu aynı hizada olmuş oluyor.
Yine bu şekilde bir soru arkadaşlar. Biraz bekleyin. Videoyu durduruyorum. Cevabı da şu şekilde olacak. Ve siz yine bu şekilde doğruyu bulmaya çalışın. Aşağıdaki yapılardan hangisinin alttan görünümü diğerlerinden farklıdır demiş. Alttan bakıyorsun. Şimdi alttan baktığım zaman e, bakın şurada iki tane boşluk görüyorum değil mi? E, şurada da iki tane boşluk var. Ve şuradaki bir boşluk mu? Evet. Şuraya bakalım arkadaşlar. Burada da iki boşluk var. Burada boşluk yok. O zaman bu bir kere farklı. Diğerlerinden farklı. Zaten bulmuş olduk aslında. Bakın şuradaki boşluk var. Burada da boşluk var. Buradaki de boş. O zaman bunların üçü de aynı ancak D şıkkı ne oldu arkadaşlar? Farklı oldu. Bakın hemen doğru cevaba ulaşmış olduk. Yukarıda verilen yapının sağdan görünümünde en az kaç tane birim küp görünmez? Sağ neresi? Şurası. Sağdan baktığım zaman kaç tane birim küpü göremiyorum. Bakın şu üç tanesini gördüm. Değil mi? Şu üç tanesini de gördüm. Şunu da gördüm. Bunu da gördüm arkadaşlar. Şuradan baktığım zaman bakın bunu gördüm. Ancak farklı bir renkle boyayacağım şimdi. Arkadaşlar şu küpü görmem imkansız. Bu bir. Şimdi şu küpü görmem imkansız. İki. E bu küp böyle havada durmuyor değil mi? Altında da küp var. O zaman üç, dört. Anlatabiliyor muyum? Bu ikinci iki numaralı küpün altına koyduğum üç, dört numaralı küpler de var. O zaman şurada bir kere üç tane küpü göremiyorum. üç tane küp burada. Bakın şu küpü görebilir miyim? İmkansız. E bu küp nasıl havada kalmış? Altında da iki tane küp var. üç küp de burada var. üç küp burada var. üç küp burada var. altı küp. E bir tane küp de burada var. yedi tane küpü göremiyorum. Şimdi yukarıda arkadan ve soldan görünümü verilen yapı birbirine eş on tane birim küpten oluşmuştur. Hangisi olabilir? Buna göre bu yapı. Şimdi önden görünümü e, ne bulacağız? Biz arkadan ve soldan görünümünü vermiş. Şimdi arkadan görünümü bu şekildeyse bakın üç tane şurada, evet. üç tane burada, evet, üç, üç. Ve bakın şurası boş ama boş olmaması lazım. Burada küp var. O zaman C'yi eledik mesela. Bakın bu arkadan görünümü tam olarak bu şekilde. Bu doğru. Arkadan görünümü bu şekilde. Bak şurada küp olmaması gerekiyor. O zaman B'yi de eledik. Bakın arkadan görünümüne baktığın zaman şu şekilde olamaz arkadaşlar. Bakın soldan görünümüne bakmaya gerek bile kalmadı. Soldan bakarsam üç tane küp üst üste, evet. Onun yanında da iki tane küp üst üste. Yani denizli olacak. Değil mi? Geçelim dördüncü sorumuza. Hangisi çıkarırsa şeklin önden görünümü kesinlikle değişir demiş. Şimdi önden görünüm neresi? Şurası. Bakın göstermiş. Şimdi bu önden görünümü kesinlikle değişmesi için. Bakın. Şimdi iki numaralı küpü çıkarsam, iki numaralı küpün arkasında bir küp daha var. O zaman önden baktığım zaman bunun daha arkada olduğunu göremeyeceğim. O zaman şu küpü çıkarmamın önden görünümü hiçbir şey değiştirmez. Hiçbir şekilde değiştirmez önden görünümü. iki numaralı küpü çıkartabilirim.
Bir numaralı küpün arkasında küp var mı? Bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Arkasında küp varsa bir numaralı küpü çıkarmam şeklin önden görünümünü değiştirmeyecek. Ancak bir numaralı küpün arkasında herhangi bir küp yoksa bir numaralı küpü çıkardığım zaman ne olacak? Önden görünüm değişecek. O zaman bir kesinlik yok burada ama çıkartabilirim arkadaşlar. Arkasındaki küpe bağlı olarak. Çünkü kesinlikle değişir demiş. Kesinlikle değişmeyebilir bir de. dört numaralı küpte bakın dört numaralı küp zaten arkadaki bir küp. Yani önünde küp olduğu için bunun çıkarmam şeklin önden görünümünde hiçbir şey değiştirmeyecek. Ben zaten şu küpü görmüş oluyorum. Ancak üç numaralı küpün arkası boş olduğunu görüyorsunuz şuradan. Eğer dolu olsaydı şurası turuncu olurdu. Yani altında da küp var ve üç numaralı küpün arkası dolu olurdu. Ancak üç numaralı küpün arkası boş olduğu için ben üç numaralı küpü arkadaşlar ne yapabilirim? Çıkartabilirim. Sorular gayet basit. Aşağıda bir depoda bulunan küp biçimindeki yedi eş kolinin üstten görünümü verilmiştir. Şimdi üstten görünümü bu şekildeymiş. Şimdi o zaman şurada üstten görünümde o zaman şurası arkadaşlar boş değil mi? Şurası boş. Bunu gördük. Ama mesela şu biraz daha aşağıda olabilir. Mesela şurada iki tane küp olabilir. Burada beş tane küp olabilir. Mesela şurada iki küp, şurada beş küp, şurada bir küp. Şurada mesela üstten baktığını düşün. Şurada mesela dört küp olabilir. Hangisinin daha fazla, hangisinin daha az küp olduğunu bilmiyorum. Ancak şöyle e, şu şekilde olduğunu görüyorum. Yani ama şurada yani boşluk olduğunu görüyorum. Burada hiç sıfır küp var. Mesela burada üç tane küp olsun. Fark etmez. Bana bunu anlatıyor şekil. Şimdi herhangi bir yönden görünümüne baktığın zaman. Şimdi küp eğer bu şekildeyse. Şimdi sen şuna e, şu şekilde baktığın zaman küpün zaten bu e, üstten görünümünü bakın. Şunun üstten görünümü nasıl tam olarak bu şekilde değil mi? Bakın şurası boş. E, bunun da burası boştu. Evet, o zaman B olabilir. Şurası boş arkadaşlar. Bakın bu da olabilir. Şimdi şurası boş. E, şurası boş. E, burası da boş arkadaşlar. E, bakın iki tarafı da boş olmaması lazım. Bunu üstten baktığın zaman hem burası boş kalacak hem burası boş kalacak. Şu şekle baktığımız zaman e, bakın e, şu arkasındakileri gö- e, göremiyorsunuz ya, onlar dolu olabilir. O zaman cevabım kesinlikle ne olacak? Denizli olacak. Gelelim arkadaşlar altıncı sorumuza. Cisimlerin önden görünümü olabilir. Önden bakıyorsun, yani şuradan bakacaksın. E buradan baktığım zaman benim şu mesela üçgen piramitin e, şu kare piramitten daha e, kare prizmadan daha büyük olduğunu görebiliyorsun. Daha uzun olduğunu görebiliyorsun. Ve şuradaki yine kare e, prizmanın, yine şuradaki prizmanın ne olduğunu görüyorsun arkadaşlar. Bundan uzun olduğunu görebiliyorsun. O zaman şimdi bunların ikisi eşit mi? Hayır. E şunlar e, üçgen daha uzun. E bu daha kısa, bu, bu da bundan uzun. Hemen hemen şunların ikisi de aynı boyda değil mi? E, top, onun üstünde top var. Bu olabilir. Diğerlerine bakalım yine garanti olsun. Şunların ikisi aynı boyda. O zaman bunlar da gitti. Bakın bunların her üçü de aynı boyda. E, bu önden görünümü olmamış olacak. Cevap ne oldu? Bursa oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar e, üniteyi bu şekilde bitirmiş olduk. Yani yedinci sınıfın aslında konuları da bu üniteyle birlikte ne oldu? Bitmiş oldu. Ee, İnşallah faydalı bir video olmuştur. Siz de bu videoyu izledikten sonra ne yapıyorsunuz? Yine akıl defterinizdeki soruları çözüyorsunuz. Gördüğünüz üzere gayet basit. Hiç zorlanmayacağınızı düşündüğüm soru. Zaten test sorusu olarak karşınıza çıktı, çıkacağı için pek de zorlanmayacaksınız. Zaten şıklar size kendini belli edecek. Biraz daha mantıksal düşünme, üç boyutlu düşünme ile alakalı video izledikten sonra bu videoda belki eksikleriniz olabilir, belki farklı videolar da izleyebilirsiniz. Ancak bu videonun yeteceğini düşünüyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu dönemi bu şekilde kapatmış olduk. Gönül isterdi ki sınıflarda ünitemizi bitirelim. Daha sonra yine karnelerimizi sınıf ortamında birebir yüz yüze yapalım. Ancak bu şekilde katkı sağlayabiliyorum. Ee, yine görüntümü açtım size ve üç boyutlu görüntüler olduğu için bu şekilde konuyu işlemiş oldum. Bu şekilde idare edeceğiz. İnşallah daha sağlıklı, daha mutlu günler gelecektir. Hepinize görüşmek üzere.